أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم. بيني وبين الله صدق محبة وتضرع. أنا مسلم. ولغير ربي خالقي لم أركع. أنا مسلم.
Allah'ı arayanlara, Allah'ı memnun etmek isteyenlere düşen görevleri inşallah gündemimize taşıyacağız. Demesinler diye Nuh Aleyhisselam gecesini gündüzüne kattı. Sonra Allah Azze ve Celle yapmış oldukları sevaba bereket verir. Neyle? Zekatla. Allah ile girdikleri savaşta alemlerin Rabbi olan Allah'tan intikam almak için hain gözlerini mümin erkek ve mümin kadınların evlerine çevirmişlerdir.
ثباتا وقوة وتجمعي، إن الإله بنصره وعلى الشباب المهتدي. إن الرسول أنا لك بحديثه النهج العلي.
Ne olur bir abiniz olarak, bir kardeşiniz olarak rica ediyorum. Hislerinize göre, heva ve heveslerinize göre kendinize bir eş seçmeyin. Asla bana ortak koşmayın. Zira yaratan da, hüküm koyan da, nasıl yaşanması gerektiğini de öğreten benim diyor Allah. Vallahi ayetin bu yerine geldiğimde yemin ediyorum şu sözler dudaklarımdan çıktı. Allah'ım seni çok seviyorum. Senden daha merhametli hiç kimse bu yeryüzünde yoktur Allah'ım. kırk gün boyunca hanımıyla sürekli ders yaptı. kırk günün sonunda mescide gitti.